Asuman, Feride, Oya, başka neler var?
Ee, Müjgan var, Feraye var, Mualla var.
Ay süper ya. Süper. Nereden geliyor bunlar? Bahadır Öneriyor'dan herkese merhaba. Bu hafta Bahadır Asuman Çikolata Dükkanı'nı öneriyor. Arkadaşlar Asuman Çikolata Dükkanı'ndayız. Asuman İstanbul Kadıköy Moda'da. Burada iki dükkanı var Asuman'ın ve diğerisi Moda Çikolata Dükkanı. Burası ise başka bir konseptle Asuman Çikolata Dükkanı oldu. Ee, İstanbul Moda'da açıldı. Diğerisi yani Moda Çikolata Dükkanı olan beş yıl öncesinde faaliyete başladı. Ve daha sonrasında oranın küçük olması sebebiyle şimdi şu an bulunduğumuz Asuman Çikolata Dükkanı açıldı. İsterseniz ben lafı daha fazla uzatmadan Asuman'ın fikir yaratıcısına, Asuman'ın e, bu lezzetleri üreten, mutfağından satışına kadar her şeyinde emeği olan ve buranın fikir babası Yılmaz Bey'e bakalım bize neler anlatacak. Yılmaz Bey, beni buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geldiğiniz için, geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Ee, Yılmaz Bey, Asuman nasıl başladı? Önce kendinizden bahsedin. Daha sonrasında bu Asuman fikriyle bizi, çünkü son dönemlerde özellikle, çünkü teknolojinin artmasıyla birlikte beş yıl önce bu kadar teknoloji e, kullanılmıyordu. Şu anda siz çok popülersiniz ve lezzetleriniz her yerden çok fazla rağbet görüyor.
Asuman'ın ve çikolata dükkanının e, hikayesi benim aslında kendi hikayemle de e, biraz entegre. E, ben diğer bütün akranlarım gibi e, iyi bir önce iyi bir okul, ondan sonra ardından iyi, iyi bir üniversite, ardından iyi bir iş olsun. Ondan sonra diğer herkes gibi hayatımıza işte çoluk çocuğa karışmak şeklinde devam edelim gibi bir silsileyi takip ederek büyüdüm, yetiştim.
Hı?
Böyle yetiştirilmesi, böyle yetiştirilmesi gerektiğini e, düşündüm. Çünkü memur bir ailenin çocuğuydum. E, zannediyorduk ki hayatın rutin akışı bu. Biz de bu akış içerisinde kendimize bir yer bulalım.
Evet.
Ee, sonra ben o plaza hayatının içerisine girince, ha, plaza, plaza hayatına da önce bir e, reklam ajansında, uluslararası bir reklam ajansında girdim. Sonra da orada çok mutlu olamadım. Bir pazar araştırma şirketine girdim. Ben zannediyordum ki reklamcılıkta mutlu olamadım. Yok, ben plaza hayatında mutlu olamamışım. O hayatın bir parçası olmak bana göre değilmiş.
Evet.
Hep e, dedim ki hayatımı biraz daha basitleştirmem lazım. Ee, biraz daha minimal bir, bir noktaya taşımam lazım. Ee, en özendiğim hayat ne? En en içinde bulunmak istediğim hayat ne? Esnaflık. İşte ne olsun?
Evet.
İşte bir dükkanım olsun. İşte komşularımla sohbet edebileyim. O işte karikatürize edilen komşularla tavla e, atabileyim. Birbirimizin işte e, cenazesine, düğününe gidebilelim. E, se- selam alıp verelim sürekli. Hani bir, böyle böyle bir hayatım olsun istedim. Bunu e, bunu da işte beş yıl önce Kadıköy Moda'daki o çikolata dükkanında gerçekleştirdik. Öncesinde e, o dükkanı açmadan önce Callebaut Chocolate Academy diye bir akademi var Belçika'da. Ona gittim. Orada
Süper. Yani bu işin eğitimli tarafından bakıyorsunuz.
ya biraz onun olması gerekiyordu. E, çünkü ben ben çikolata işine gireceğim e, diyerek girilecek bir iş değil bu.
Çok iyi.
Her aslında sadece çikolata işi değil, e, ticaretle uğraşılacak her her tür, her ticaretin her tür alanında altyapıyı gerçekten oturtmak gerektiğini düşünenlerdenim. E, derinlemesine bilmek gerektiğini düşünenlerdenim.
Peki daha önceden bir e, tecrübe var mı işletmecilikle alakalı?
İşte
Yani herhangi bir lokanta, restoran, herhangi bir şey?
bizim şöyle, özellikle anne anne tarafımın e, bir şeyi var. Dinlenme tesisi işletiyorlar onlar.
Vay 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 vay.
E, benim de küçüklükten bu tarafa hep böyle bütün yazlarım orada geçmiştir.
Çok hoşuma gitti yani aslında o plaza hayatından bırakıp da buraya geldiniz ve bizi bu lezzetlerle buluşturduğunuz için. Peki yani ürkütücü gelmedi mi o ilk başta Moda gibi bir yerde? Çünkü İstanbul'un en köklü ve en önemli, en nezih semtlerinden birisi Moda. Yani Moda'da bir dükkan kurmak. Çünkü her sıkılmış kişi de bunu yapamazdı. O doniyi kendimize nasıl görebildiniz? Yani o özgüven çok, çok önemli bir şey. Ve takdir ediyorum sizi. Yani Moda gibi bir yerde bugün dükkan işletmek, Moda gibi bir yerde bu işi tutturmak ve ikinci bir şubeyi açmak. Ben bunu açıkçası sizden çok merak ediyorum duymayı.
Yani bunun e, ürkütücü çok gelmedi. Neden? Çünkü kaybedeceğim çok bir şey yoktu. Benim otuz bin liralık otuz bin lira bir param vardı. Hani bunu bunu söylemekten çok şey yapmıyorum yani.
Evet.
E, imtina etmiyorum.
Dedim ki kaybedersem bunu kaybederim. Yani bu benim hayatım, yani yeniden işte o hayata dönmem, dönmek zorunda kalırsam ona dönerim. Eee, tek atımlık kurşunumdu ama at, atmak zorunda hissediyordum kendimi. Eee, ve gerçekten de çok zor. Hani otuz bin liralık, otuz bin lira sermayeyle girilmiş bir işi ayakta tutabilmek çok zordu. Özellikle ilk iki yıl çok zorlandım. Modada herkes, eee, benim o ilk iki yılımı bilir. Eee, özellikle komşularım. Yani böyle sırf ben ayakta kalabileyim diye bir yere giderken normalde götürmeyecekleri hediye çikolatayı benden alıp, eee, götüren komşularım oldu.
Bravo.
Eee, keza arkadaşlarım, keza ailem, eee, böyle hiç normalde çikolata almak gibi bir davranışı olmayan insanlar, biz bir çikolata alalım da işte Yılmaz'a destek olalım düşüncesiyle beni ayakta tuttular. Eee, iki yıldan sonra bizim hem böyle hani şey derler ya, iki ya da üç yıl bir işin tutması, oturması derler ya. Bence de öyleymiş. Eee, hem iki yıl içerisinde ben sadece şey zannediyordum, insanların ayağı alışır, işte ayakta kalır zannediyordum. Aynı zamanda da şeymiş, eee, esnaf olan kişi esnaflığı da biliyor, öğreniyormuş.
Evet.
Yani eksiklerini öğreniyormuş, eksiklerini kapatması gerektiğini öğreniyormuş. Benim için de öyle bir şey oldu.
Peki Asuman'ın işletme temeli neye dayanıyor?
Ben şunu çok net idrak ettim, özellikle öbür dükkanda. Bir, e, işin, yani bir, bir ürünün kaliteli olması için onda kullanılan bütün malzemelerin kaliteli olması gerekir.
Kesinlikle.
E, biz de mümkün olan en kaliteli malzemeye ulaşmanın, e, peşindeyiz. Elbette ki samimiyet şeylerinden bir tanesi, bu işin, e, sahiplenilmesi gereken duygularından bir tanesi ve gerçekten yüzde yüz sahiplendiğimiz bir şey. Güler yüz keza öyle. E, ama öte yandan da sattığımız ürünün de, e, tüketiciyle bulaşan, bulaşan ürünün de şey olması lazım. E, kendinden bahsettirmesi lazım.
Kesinlikle.
Bunun için de hmm, Türkiye'de ulaşabileceğimiz en kaliteli malzemeye ulaşmanın peşindeyiz. Hal böyle olunca ya, yaptığımız ürünler de kendinden bahsettiren ürünlere kendiliğinden dönüşüyor aslında.
Peki malzemeler, yani çikolatalar nereden geliyor? Ve kaç çeşit çikolatanız var ve çeşitleri nelerdir?
Biz
Çok merak ediyorum.
şöyle, bizim yaptığımız iş butik çikolatacılık, el yapımı çikolatacılık ama biz böyle, böyle söyleyince şey zannediliyor. Çekirdekten, e, işte bara, e, çikolata yap-, yaptığımız düşünüyor. Öyle değil. E, biz Belçika'dan ham çikolata alıyoruz. Onu eritip işliyoruz.
Süper.
E, keşke çekirdekten yapabilme imkanımız olsa. Türkiye'de, e, çok sürdürülebilir olmayacaktır bizim için. O yüzden buna, buna şimdilik kalkışmıyoruz ama, e, yakın gelecekteki planımız çekirdekten çikolataya yap-, süreci de şeyde, tüketicilerle buluşturmak.
Evet.
E, ideallerimizden bir tanesi bu. Ş-, kaç çeşit çikolatamız var? E, normalde seksen doksan çeşit reçetemiz var. Biz ama dolaplarımızda hem diğer dükkanımızda hem bu dükkanımızda, dükkanımızda toplam altmışa yakın çeşit barındırıyoruz. Bunu da, e, yine doksan çeşidi deneyip altmışa yakın çeşit barındırıyoruz. En çok tercih edilen, en çok kendinden bahsettiren çeşitleri sahiplendiğimiz için öyle.
Hah. En çok tercih edilen çikolatanız hangisi? Ya da sizin en çok sevdiğiniz çikolata?
Benim pralin trüf var. E, İçinde fındık kremasıyla, kakaolu fındık kreması değil, böyle bayağı yüzde elli fındıktan oluşan bir kremadan yapılan bir trüfümüz var.
Süper.
Trüfe adını veren çikolatadır aynı zamanda o. Gösteririm, e, birazdan.
Süper.
E, benim kişisel favorim o. E, en çok satan Antep fıstıklı çikolata. Yani bu, bu böyle yani.
Allah Allah.
Müşteri tercih ederken, e, bu, bu çikolatayla yapıldıysa farklıdır duygusuyla alıyor ki gerçekten de bi-, biz, e, bu duygunun altını da boş bırakmıyoruz. E, kullandığımız Antep fıstığı keza öyledir. Hani böyle herhangi, herhangi bir Antep fıstığı değil. İşte şu, e, şurada görünen bu boz Antep fıstığı mesela yemyeşildir.
Evet. Hı hı.
E, ilk hasat fıstıklarındandır. Biz bunu kendimiz kavuruyoruz. Böyle kavrulmuş bir şekilde almıyoruz. İşleme, işleme süreçlerini bile kendimiz takip ediyoruz.
Süper.
Onun aromasını daha da güçlendirerek çikolata haline dönüştürüyoruz. Aslında biraz da o yüzden, e, Antep fıstığı çok tercih ediliyor. Ha, her şeyin ötesinde hmm, herhangi bir yemeği Antep fıstıklı yaptığımızda, orijinaliyle yan yana koyduğumuzda Antep fıstıklısı daha çok satılır.
Evet.
Bizim müşterimiz, bizim tüketicimiz buna, e, Antep fıstığına hasta.
İşi biliyorlar yani o zaman.
Yani be-, galiba öyle. Ben, <laughs> ben olsam ben de öyle yapardım.
Peki o zaman şimdi Asuman'a gelelim. Şimdi bu çikolata sizin zaten beş yıldır altı yıldır çok hakim olduğunuz, eğitimini aldığınız nokta. Şimdi Asuman sizde farklı bir konsept açtı anladığım kadarıyla.
Ha ha.
Siz artık tatlıya döndünüz. Burada bize tatlılarınızdan bahseder misiniz? Ve nefis tatlılarımız var. Ee, ve hem kavanozları, yani sunumu, tadı çok güzel. Tadının da yanında sunumu harika. E, bu burada bir e, tatlımız var. Bunun adı Asuman.
Onun adı Asuman, evet.
İsmi veren, fikir e, anası bir tatlı.
<laughs>
Bize biraz bahseder misiniz Asuman'dan?
Bunu şöyle anlatayım. Biz çikolata dükkanındayken çıktı bu. Ee, çıktı ve bizim dükkanımızı meşhur hale getirdi. Ee, birden böyle İstanbul'un en bilinen tatlıcıları arasına soktu bizi.
Süper.
Biraz da sosyal medyanın gücüyle oldu. Bu böyle geniş kitlelere ulaşmamızı özellikle Instagram sayesinde, e, sağlayabildik.
Süper.
Biz böyle kend, kend, eğlen, eğlendiğimiz bir şeydi bizim bunun hazırlanması. İşte bir kendimizce işte bir çileklerini yerleştiriyorduk, üzerine çikolata döküyorduk, işte videolarını çekiyorduk falan. Instagram'a koyuyorduk ama kendi çevremize, e, ulaş, ulaşmaya çalışıyorduk.
Sunum yapıyordunuz. Yani amacınız orada işte bazı insanlara gösteriş olsun diye değil.
Evet.
Bravo.
Yani gösteriş amacımız o olsa bile, e, yani o amaçla yola çıkmış olsaydık bile bizim yedi yüz sekiz yüz takipçimiz vardı zaten. Hani biz yedi yüz sekiz yüz takipçiye ulaşmanın peşindeydik.
Bravo.
E, ve onun yarısından fazlası da benim arkadaşımdı ya.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra orada böyle inanılmaz bir ya, şeye, virale dönüştü bu mesele.
Süper.
Ee, an, anlamadığım noktalara ulaşmaya başladı. Önce işte böyle Türkiye'nin değişik yerlerine ulaştı. Bir, herkes repost ediyor. İşte böyle çok büyük yemek hesapları falan paylaşmaya başladı bizim tatlımızı.
Bravo.
Hatta böyle dükkanımızın adresini tarif ederek, işte bunu burada yiyebilirsiniz diyerek.
Eee, Türkiye'ye ulaşmasına biz daha çok alışamamışken bir baktık uluslararası bir şeye, eee, no- noktaya ulaştı.
Bravo.
Eee, işte böyle dükkanın önüne V I P minibüsler geliyor. Onun içinden, eee, işte Körfez ülkelerinden şeyler, insanlar inmeye başlıyor falan.
Süper.
Geliyorlar, bakıyorlar, aa burası mıymış diyorlar. Çünkü çok küçük dükkanımız ya.
Çok küçük dükkan.
Biz bile içine sığamıyorduk, eee, ekibi olarak. Onlar geldiğinde de biraz yadırgayarak da olsa şey yapıyorlardı, yiyorlardı. Ama, e, elbette ki memnun kalıyorlarmış ki. E, de, de, devamlılığı oldu, sürekliliği oldu. Sonra o dükkanımızın önünde çok uzun sıralar oluşmaya başladı.
Evet.
Hem hafta içi hem hafta sonu. Hal böyle olunca biz o dükkana sığmadık. Sığmayınca da, e, Asuman'ın temelleri atılmış oldu.
Hı hı.
Dedi ki bizim, e, daha geniş bir, bir yerde daha fazla insana ulaşmamız lazım. Çünkü gerçekten oraya gelip insanlar sırada beklerken çok fazla mahcup oluyorduk.
Evet.
E, onlara hizmet verememekten, yetişememekten ve emin olun bunu yüzde yüz samimiyetimle söylüyorum. Biz hayatımızın sonuna kadar o dükkanda kalsak bizi, bizi şey yapmazdı yani. Biz, bin, aa, hep burada mı kalacağız hissiyatına şey yapmazdık, bürünmezdik. Yani derdimiz daha fazla, e, ekonomik güce ulaşmak değildi hiçbir zaman. E, asıl bu dükkanı açıyor olmamızın sebebi müşterilerimize olan mahcubiyetimizdi. Çok fazla, e, çok fazla insanı geri çevirmek zorunda kalıyorduk.
Bu tatlımızın adı da Feride.
Feride.
Bu nasıl, nasıl oldu? İlk başlarda mı? Ya da mesela tatlarınızı neye göre seçiyorsunuz? Burada işte o geleneksel Türk tatları mı yer alıyor? Yoksa siz daha fresh tatlılar mı tercih ediyorsunuz?
Ya geleneksel Türk tatlısı yok bizde. Ee, ama Türk lezzetleriyle buluşturmaya çalışıyoruz yaptığımız bütün işleri. Tatlılarda değil de özellikle çikolatalarda işte bizim, e, evimizde kullanılan baharatları çok kullanmak. İşte zerdeçalı kullanmaya, tarçını, işte karabiberi kullanmaya çalışıyoruz çikolatalarda. Tatlılarda ise daha böyle meyve bazlı veya dondurma bazlı, e, şeyler, e, hazırlamaya çalışıyoruz.
Süper.
Niyetimizde, e, niyetimizden ziyade böyle daha, a, işte müşteri geldiğinde kendine özel bir şeyler hazırlandığını hissetsin. Çünkü gerçekten o anda hazırlanan tatlı ile çok önceden hazırlanan tatlı arasında lezzet, lezzet farkı çok oluyor.
Çok.
Mesela bunu biz sıcak servis ediyoruz. Onu, onu keza öyle. Onun üzerine dondurmayı koyuyoruz. Bu mesela eve gidecek bir tatlı değil. Bizde eve gidecek tatlı yok.
Yok.
Burada ki, e, kişilerin, e, isteklerine göre o anda tüketebilecekleri ve on dakika içerisinde, en fazla on dakika içerisinde hazırlanan tatlılar bulunuyor.
Bütün tatlarınızda çikolata var.
Hepsi çikolata var çünkü biz bir çikolata dükkanıyız.
Süper. Yani aslında amaç burada sizin e, çikolatayı ne ile harmanlayacağınıza göre bir tatlı alıyorsunuz.
Evet, e, bunu da, bunu da yaparken, e, işte hangi lezzetlerin en çok sevildiği bizim için çok kıymetli. Mesela bunun altında bir tane ıslak kek var Feride'nin altında. E, o hem sütlü çikolata hem beyaz çikolatadan yapılıyor. Yani ciddi oranda bir şey var, tereyağı var.
Tereyağı var.
E, ve kaliteli de bir tereyağı kullanmaya gayret ediyoruz. E, içinde o az önce bahsettiğim boz Antep fıstıkları var. Üzerindeki de mascarpone dondurma. Bu, bu ürün şeylerin hepsi, e, şimdi bu, bunların hepsini sayınca evde bir araya getirebiliriz bunları ama biz bunları marketten alınabilecek ürünlerle yapmıyoruz.
Yapmıyorsunuz.
Biz bunları, e, özel tedarikçilerimizden Bütün ham maddeler özel tedarikçilerimizden markette bulunamayacak e, ürünlerle sağlamaya çalışıyoruz. Hal böyle olunca aa, gerçekten bu, bu farklı bir şey oluyor yani. Mesela o boz Antep fıstığı kolay kolay kuru yemişçilerde bulunacak bir şey değil.
Bulunabilecek bir şey değil. Peki yani olaya baktığım zaman e, bu bilginin dışarısında da eğitim aldınız ama her şey eğitimle olmuyor. Muhteşem de bir Ar-Ge çalışması var. Bunu kendiniz mi yapıyorsunuz yoksa burada bir ekip mi var ve o ekiple mi yola çıkıyorsunuz?
Bizim Ar-Ge'miz biraz, e, yani özellikle şahsi e, çalışmalarım okumaya dönük. Çok okurum. E, çikolataya dair herhangi bir kitap çıktığında kesin, kesin olarak takip ederim onu.
Süper.
E, İngilizce, Türkçe fark etmez yani. Onu, onun böyle en en ince ayrıntısına kadar işte şey detaylarını öğrenmeye çalışırım. Bir işte karamel yapma biçiminden işte efendim söyleyeyim Antep fıstığı kavurma biçimine kadar e, çok ince nüansları var. Bu nüanslar arasındaki farkları irdelemeye çalışırım. Onun haricinde biz çok yanılırız. E, kendi içimizde çok yanılırız.
Süper.
Bir tatlıyı mesela o Feride'yi çıkarmadan önce e, yani şimdi söylesem insanların bize kızacağı kadar çöpe Feride attık.
Allah Allah.
E, Oya diye yeni bir tatlı çıkardık. Yine aynı şekilde bir sürü krema alternatifiyle, beyaz çikolatalı kremalıdır o Oya dediğimiz tatlı. Bir sürü krema alternatifiyle bir araya getirdik. Ama çok atmak zorunda kaldık. Çünkü hiç içimize sinmedi. İçimize sinene kadar yaptık yani.
Bu isimler nereden geliyor ya? Asuman, Feride, Oya. Başka neler var?
Ee, Müjgan var, Feraye var, Mualla var.
Ay süper ya. Süper. Nereden geliyor bunlar?
Bunlar bizim e, bizim eski yaşatma şeyimiz, derdimizden kaynaklanıyor aslında.
Süper. Ne güzel.
Ee, annelerimizin ve teyzelerimizin o güzel isimlerini e, artık böyle çocuklarımıza koymuyoruz madem, tatlılarımıza koyarak, koyarak yaşatalım istedik.
<laughs> Çok güzel ya.
Ve gerçekten de çok teveccüh buldu. Ee, bir sürü bir sürü insana ulaştı. Herkesin herkesin bir damarına dokundu. Aa işte Asuman yemeğe gidelim. Aa, teyze senin tatlın çıkmış onu yemeye gidelim diyen insanların burada insanları burada ağırlamaya başladık. Çok keyifli oldu. Neriman var mesela, o da benim teyzem. <laughs> Çok mutlu oldu onun Neriman'ı koy- bir bak.
Ya. <laughs> Çok annenizin ismi nedir?
Annem Nermin. Onu henüz koymadık. Onu düşünüyoruz.
Aa, onda o zaman best olacak.
Herhalde öyle olur.
Yani son tatlı tak diye böyle.
<laughs>
Çok iyi ya.
Asuman'ın önüne geçebilir mi bilmiyorum ama e, iyi bir şeyler olsun istiyoruz onun için de.
O zaman bari çocuk mucuk olursa ismini Asuman koyun.
Çocuk o var. Onun ismi de Leyla. Le
E niye Asuman peki Leyla niye olmadı?
<laughs> Leyla, Leyla da olacak.
Leyla da güzel isim bu arada.
Leyla da olacak isimler arasında.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Peki e, bu bağlamda çünkü çok kaliteli ürünler var. Ve bu kaliteli ürünlerde e, işte çikolata ham madde olduğu için soruyorum. Bu zararlı diye bir şey var. Çikolata zararlıdır diye. Çok da okuduğunuz için aslında bu soruyu sormak istedim. Siz ne düşünüyorsunuz bu çikolata zararlıdır e, sözünden?
Ya benim mesleki birikimim, ya insan sağlığına etki edecek şeyleri, materyalleri veya işte maddeleri bilecek kadar e, şey değil, geniş değil. Mes- ya benim birikimim bambaşka yönde. Ben daha çok lezzeti ön plana çıkarma e, derdiyle, benim derdim o yani.
Çikolatayla ilgili ben de değişik rivayetler okuyorum, sürekli takip ediyorum.
Evet.
İşte en son mesela palm yağı ile çikolatayı çok ilişkilendirdiklerini, e, ilgili, ilişkilendirdiklerini okudum. Onunla ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Palm yağı çikolatada olmaz. Eğer çikolatanın içinde palm yağı olursa ona çikolata denmez. E, çikolata sadece kakao yağıyla yapılır.
Bravo. Bravo.
E, Türkiye'de mesela palm yağıyla yapılan şeylere, çikolata e, türevi ürünlere kokolin adı verilir. Öte yandan e, palm yağının zararlı olduğuna dair de birkaç şey okudum, e, rivayet okudum. E, tabii ki bunu hani böyle bilim adamları veya doktorlar araştırıp söyleyecek, o, o, onların söylediğine itimat edeceğiz ama e, araştırmaların çoğu şunu söylüyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İşte iki yüz derecenin üzerine çıkarsa palm yağı kanserojen etki gösterir gibi bir şey var. E, İşte bizim endüstrimizde palm yağı kullananların iki yüz dereceye çıktığına ihtimal vermiyorum ben. Çünkü o böyle palm yağı öyle kırk derecede eriyebilen, işte otuz beş derecede eriyebilen bir yağ olduğu için o sıcaklıklara çıkarmaya gerek yok. Onunla işte patates veya kız, patates veya başka bir şey kızartmadığımız için de o sıcaklıkların bir şeyi yok.
Süper.
Ha, hal böyle olunca öyle bir kanserojen etki gösterdiğine başka markalarda da olsa e, ihtimal vermiyorum ben. E, ama palm yağına dair şöyle bir hassasiyet olması lazım bence. Palm yağı için e, palmiye ormanları yok ediliyor. Dünyanın genelinde e, palm yağının kullanılmamasının altında yatan temel sebep budur.
Bravo.
Vücuda kanserojen etkisinden ziyade dünyanın yeşil örtüsünün yok edilmesindendir.
Yok edilmez. Evet.
E, eğer buna bir hassasiyet gösterilecekse asıl önce, önceliğin buna verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Peki burada sadece çikolata ve tatlı mı vardır? Yani aslında evlere çikolata götür, yani servis götürülebiliyor mu? İşte çikolata paketleri var mı?
Var.
Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Evet, işte bu altmış çeşit diye bahsettiğim el yapımı çikolatalarımız var ve onları, onlara dair değişik ambalajlarımız var. Hem böyle e, ağır bir misafirliğe giderken de kullanılabilecek ambalajlarımız var. Hem de e, insanların evine giderken ben şuradan kendime işte bir üç beş tane çikolata seçeyim de evde akşam televizyon izlerken yerim diyebilecekleri ambalajlarımız da var.
Aynı zamanda özel gün ambalajları da var herhalde.
Tabii tabii özel gün ambalaj.
İşte iş, doğum günü, özel gün.
E, böyle çok şeye girmiyoruz mesela, işte bebek çikolatası gibi şeylerimiz yok.
O başka bir şey.
Hı hı.
Evet.
E, böyle nişan için e, tepsi hazırlıyoruz eğer müşterimiz tepsi getirirse ama bizde ona ait bir hazırlık yok.
Yok, süper. Yani siz aslında çok kolektifsiniz. Çok güzel bir şey. Ve peki burada bir şey söyleyeceğim. Sizi çok da fazla taklit eden çıktı mı sizden sonra?
E, çıktı. <laughs> Çıktı.
<laughs> Çünkü bizde öyledir. Burada market tutar. İşte Asuman'sa öz Asuman. Asuman'ın babası, Asuman'ın annesi, Asuman'ın işte baldızının yeri diye.
Ya işte biraz biraz da o muameleye maruz kalıyoruz.
Evet.
Ee, hani biz onları taklit etmişiz gibi davranıyor bazıları. Yani böyle bir şey oluyoruz yani. Allah Allah. Hani biz kendimizden şüphe etmeye başlıyoruz. Acaba öyle mi gerçekten diye. Ee, ben Anadolu insanıyım. Bizim oralarda gerçekten çok yaygındır bu durum. Hani bir yere bir iş açıldığında tutarsa kesin on tane daha açılır oraya.
Kesinlikle. Aynen öyle.
İstanbul'da öyle olacağını çok düşünmüyordum ben. Hani öyle değildir gibi geliyordu.
Öyleymiş. Bizim Moda'da, yani Moda'da bile çok çikolatacı var ama İstanbul'un değişik yerlerinde de bizim benzer konseptlerimiz açıldı.
Var. E, Asuman ne zamanları açık? Hafta içi, hafta sonu.
Biz her gün on ikide açıp onda kapatıyoruz.
Süper. İyi, iyi, çok iyi bir zaman.
Tek shift.
Peki yazın değişebilecek mi bu?
Ya, Ramazan'dan, evet, Ramazan'dan itibaren on ikiye çekeceğiz kapanışımızı.
Çünkü moda yazın çok hareketli oluyor. Bravo.
Yine, e, on iki on iki çalışacağız. E, yaz boyu da öyle olacağız.
Çok güzel. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Bu aslında benim söyleyeceklerim bu kadar. Sadece, e, gerçekten sizinle muhabbet etmek benim için çok keyifliydi. Onu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sevgili izleyenler, Asuman'daydık. Asuman bir çikolata dükkanı ve Asuman'da Yılmaz Bey bize Asuman nasıl ortaya çıktı, Asuman nasıl geliştirildi ve Asuman'ın mutfağına dair her şeyi bize bahsetti. Ben sizler ve kendim adıma e, Yılmaz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ben Feride'yi yedim. Lezzeti harika. Eğer amacınız çikolatalı bir tatlıysa, çünkü burası çikolata dükkanı, kesinlikle uğrak yeriniz burası olsun. Çünkü e, işte bu işin matematiği midir ya da bu işin o mutfağından gelen o her şeyi eğitimi aldıktan sonra mı ortaya çıkan bir şey? O yoğunluk yok. Ben ben tatlıyla çok fazla aram yoktur. Yani olabildiği kadar fresh tatlıları tercih ederim. Ama mesela Feride tatlısını yediğimde normalde çok ağır bir tatlı olması gerekiyor. Çünkü tereyağı var, beyaz çikolata ve siyah, e, siyah çikolata var, sütlü çikolata var ve çok ağır olması gerekirken üzerindeki o dondurmayla öyle bir kıvama getirmişsiniz ki e, bravo.
Sütlü çikolata var.
Burada Belçika'dan gelen çikolatalar var ve bu çikolatalar raw bir şekilde geliyor, ham bir şekilde gelip burada işleniyor. Ve dolayısıyla zaten o tadındaki e, o freshlik, hafiflik ve yeri geldiğinde o şeyi de çok güzel. Burası benim favorilerim arasında. Sizlere de öneriyorum. Eğer yolunuz Moda'ya geçtiyse her gün gelin. Moda'dan geçiyorsa her gün gelin. Eğer yolunuz Moda'ya çok fazla gelmiyorsa hafta içi hafta sonu uygun olduğunuz bir vakit Asuman Moda'da sizin uğrak yeriniz olsun. Bir sonraki Bahadır Öneriyor'da görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.